Köpeğinizin bu şekilde kanepede oturmasına izin veriyorsanız sıkıntı değildir. Fakat burada her gün yapmanız gereken tek bir şey var. Köpeği aşağı indiriyorsunuz. Hera aşağı. Bu şekilde yarım saat, bir saat kanepeye çıkmasına izin vermiyorsunuz. Köpeği yere indirdikten sonraki ikinci kuralımız, köpeğe hiçbir şekilde komut vermiyorsunuz. Otur, yat, şu, bu, herhangi bir komut yok. Köpek belli bir süreden sonra kendi kendine en rahat pozisyonu bulacaktır. Biz herhangi bir kalabalıkta, herhangi bir toplulukta kendi kendine oturmasını ya da yatmasını istiyoruz. Herhangi bir kafeye gittiğinizde, evinizde, dışarıda ya da arkadaşınızda gördüğünüz üzere köpeğin en rahat şekli bulacak ve rahatlayarak oturacaktır ya da yatacaktır. Hiçbir şekilde köpeğinize komut vermenize gerek yok, ödül maması vermenize gerek yok, aferin demenize gerek yok. Bu kendi doğasında olan bir şey. Sadece bu eylemi kayışla yapmaya özen gösterin. Çünkü dışarıda ve herhangi bir ortamda köpeğinizin güvenliği için kesinlikle kayış kullanmanız gerekiyor. Kayışa alıştığı durumlarda da dışarıda da aynı tepkileri verecektir. Gördüğünüz gibi olay bu kadar basit. Hera gel yukarı çık pap. Aferin sana. Daha fazla eğitim videosu için beni takip etmeyi unutmayın.